Selam dostlar, ben Onur Söyler. Suno hakkında çok fazla sorular geldi ve bu soruların cevabını sadece Suno Premier Plan ile verebilirdim. Ben de Pro paketi satın aldım ve sorularınızın cevabını tek tek vereceğim. Ağzımla melodi yapıyorum. Bunu herhangi bir enstrümana dönüştürebilir miyim? Evet, dönüştürebilirsiniz. Şarkınızın içerisine de yedirebilirsiniz. Şarkının içerisindeki hatalı kelimeleri düzeltebilir miyim? Evet, düzeltebilirsiniz. Bunu göstereceğim. Ayrıca şarkılarınızda kullanabileceğiniz harika promptlar var. Bunları göstereceğim size. Kullanmadan geçemeyeceğiniz çok güzel promptlar bunlar. Parçanıza apayrı bir ahenk katacak. Hadi gelin beraber inceleyelim. Malum dostlar, herkes beste yapamıyor ama söz yazıp da şarkı yapmak isteyenler var. Ben size kullanabileceğiniz harika prompt bırakacağım buraya. Bu promptları beste yapamasanız bile şiirlerinizin arasında kullanarak şarkıya ahenk kazandırabilirsiniz. İlk promptumuz gerçek konserdeymiş gibi sesi duymak, konser sahnesindeymiş gibi çalmaya ve söylemeye başlıyor.
Ellerim cepte, yerli yersiz atsizim. Detayları bilen yok, şimdi öyle halsizim.
Parantez içinde kelime ve cümle gördüğünüzde bilin ki vokalin arkasından ya back vokal ya da kendisi hızlı bir şekilde tekrar edecek.
Ellerim cepte, yerli yersiz hadsizim. Söndür aleme, detayları bilen yok. Şimdi öyle halsizim. Söndür güneşi.
Evet dostlar, enstrüman nasıl ekliyoruz bunu da göstereyim. Open Studio'yu açıyoruz. Açtığımızda sağ tarafta Extract kısmı var. Buraya tıklıyoruz ve kanal kanal ayırıyor. Kanal kanal ayırdıktan sonra New Track dedik. İstediğimiz alanı seçiyoruz. Ben buraya brass olsun istedim girişe. Çok küçük bir parça eklediğim için bunu çok dinletmek istemiyorum. Çok da gerek yok. Belki de kullanmamışımdır parçada. Girişe ufak bir ahenk katsın istedim sadece. Sürekli sorulan sorular bunlar. O yüzden bunları çekiyorum. Enstrümanları nasıl ekliyoruz şarkılarımıza? İşte bu şekilde. Sonra tekrar New Track diyoruz. İstediğimiz alanı seçiyoruz ve buraya yaylıları işaretliyorum. Yaylıları işaretledikten sonra Create diyeceğim. Bize iki tane versiyon çıkartacak. Kestiğimiz yerlerden ikisinden de parçalar kullanabiliriz. Evet, bu şekilde enstrümanımızı da ekliyoruz. Bunun arkasına bas gitar ekleyebiliriz, drum ekleyebiliriz, elektro gitar ekleyebiliriz, synthesizer ekleyebiliriz. Bir sürü şey eklenebilir. Ve bunları otomatik yapıyor gördüğünüz gibi.
Söndür alemi, söndür güneşi. Daha kaç gencin.
Evet, davulumuzu da ekleyeceğiz. New track dedik. Alanımızı seçtik. Aşağıdan drum seçeneğini seçiyoruz ve create tuşuna bastıktan sonra bize iki adet seçenek yine sunuyor.
Bunu istediğimiz gibi kesip biçebiliyoruz bu ritmi. Beğendiğimiz bir kısmını alabiliyoruz. Beğenmediğimiz kısımlarını silebiliyoruz. Şöyle bir ritim oluşturdu. Evet, bunu çok da böyle uzatmanın alemi yok. Gördüğünüz gayet güzel bir ritim yaptı. Ben bunu ritmin istediğim bölümlerini kesip kırpıp parçanın istediğim yerine monte edeceğim. O da çok kolay zaten. CTRL E ile kesebiliyorsunuz parçaları. Sürükleyebiliyorsunuz istediğiniz yere. Gördüğünüz gibi böyle gayet kolay dostlar.
Söndür aleme, söndür güneşi, daha kaç.
Parçamızı stüdyoda açıyoruz. Gördüğünüz gibi şarkımız 4 kanal. Hemen bir tane new track diyoruz. Ağzımızda mırıldanacağımız bölümü şöyle bir tarıyoruz. Şimdi buraya vokalimizi yapacağız. Dara, darara, dara, dara, dara. Evet, kaydımızı yaptık. Daha sonra üstteki ana track'le bakın bu şekilde ikisini bir tutuyoruz ve birleştiriyoruz. Sol taraftaki menüye atıyoruz. Olmadı. Bir daha ikisini bir böyle atalım. Evet. Yükleniyor şu anda. Şimdi prompt'u yazıyoruz. BPM altta yazıyor zaten. Parçanın BPM 130. Ben buraya solo trompet yazıyorum. Artı brasslar. En alttaki ayarı da bu şekilde yaptım. Oluştur diyorum. 2 adet çıktı verecek. Tabi bu 2,5 dakikalık çıktı. Bunun tamamını kullanmayacağız. Benim ağzımla yaptığım melodiye en uygun olan trompet kısmını alıp parçaya ekleyeceğiz. Neredeyse %100 aynısını yaptı zaten, istediğim oldu. Bu şekilde ağzımızla mırıldanarak diğer enstrümanları da yapabiliriz. Sevgili dostlar, çeyrek asırda ürettiğim yüzlerce şarkıyı yapay zeka sayesinde aranjeleme ve sizlere iletme fırsatı buldum. Bu yaptığım şarkıları stillerine göre oynatma listesi yaptım ve yayınlıyorum. Şarkılara farklı vokal yaptım. Çünkü siz sıkılmayın. Çok farklı stillerde şarkılar var. Bunları oynatma listelerine böldüm tabii ki ve yavaş yavaş peyderpey paylaşıyorum sizlerle. Belki içlerinde sizin şarkınız olabilecek bir şarkı da çıkabilir ve fikirlerinizi merak ediyorum. Nasıl yapmışım sorabilirsiniz. Direkt olarak gördüğüm anda cevap atıyorum. Vaktiniz olursa şarkılarımı dinlemek isterseniz oynatma listelerini aşağıya bırakıyorum. Şimdi gelin tekrar videomuza geri dönelim. Sıra geldi yazım hatalarına. Hemen şarkımızın sağında bulunan Open Editor kısmına tıklıyoruz.
Ellerim Cepte yaralı yersiz hadsizim.
Bakın burada hatalı bölüm. Yaralı yersiz hadsizim demiş. Ben bunu yerli yersiz hadsiz olarak değiştireceğim. Hemen seçiyorum değiştirmek istediğim dizeyi. Tek mısrayı yazıyorum doğrusunu. Create seçeneğine basıyorum. İki tane verecek bize.
Yerli yersiz hadsizim.
Bir de diğerine bakalım.
Yerli yersiz hadsizim. Detayları bilen yok.
İkisi de gayet güzel. Bunları kullanabilirim. Geldik en çok sorulan soruya. Şarkının hemen kenarından Get Stems MIDI'ye tıklıyoruz. Vokali indiriyoruz. Sorumuz gayet basit. Kendi sesimi nasıl vokal yapabilirim? Çok kolay. Bunun için kity ai sitesine gidiyoruz. Şarkımızın vokalini buraya yüklüyoruz. Tabii daha evvelden kendi sesimizi bu siteye tanıtmış olmamız gerekiyor. Bunun da ücreti var tabii ki. Kendi sesimizi siteye tanıttıktan sonra klonlama araçları arasında sizin sesiniz de yer alıyor. Şarkıyı yükledikten sonra şöyle bir panel çıkacak karşınıza. Klon sesleri diye. Tümüne göz at seçeneğinden sonra bakın bu var, ücretsiz. Bir tanesini seçiyorsunuz. Bu tabii sizin sesiniz olacak ve sesi değiştir dediğiniz andan itibaren oradaki vokalin yerine sizin sesiniz geçmiş olacak. Daha sonra bunu indiriyorsunuz. İndirdikten sonra Open Studio'yu açıyorsunuz ve vokalinizi yükleyip diğer vokali silip artık kendi sesinizde şarkıyı yayınlayabilirsiniz. Hepsi bu kadar dostlar. Hoşça kalın.